Son olarak Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey müminler, ista'inu, yardım isteyin. Hangi hususta? Bana ibadet hususunda, diğer sıkıntılarınız hususunda ne ile yardım talep edin? Bis sabri, sabır ile ve salati, namaz ile yardım isteyin. İnnallâhe, muhakkak ki Allah ma'as sabirine, sabredenlerle beraberdir. Ey iman edenler, sıkıntılarınız veya bana karşı yapacağınız ibadetler konusunda sabır ve namazla yardım isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Değerli kardeşlerim, sabır demek direnmek demektir. Üç türlü sabır vardır. Birincisi musibetlere karşı sabır, İkincisi ibadetlere karşı sabır, üçüncüsü de günahlara karşı sabır, yani direnme. Allah buyuruyor ki benden yardım istiyorsanız bir, sabırlı olmanız lazım. İki, namazı bırakmamanız lazım. Namaz dinin direğidir. Namaza hassasiyet göstermeniz lazımdır. Bir de sabırla insan bütün iyiliklere nail olur dirençle beraber. Namazla onu kötülüklerden alıkoyar. Böylece Allah'ın istediği bir kul olur ve Allah'ın yardımının ulaştığı bir kişi olmuş olur diyoruz ve böylece dersimizi bitirmiş oluyoruz.